Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Burada akşam üzeri yürüyorum. Ara sokaklara gireceğim. Buradaki e, Noel e, ışıklandırmalarını herkes kendi evinde neler yapmış, kendi kapılarının önünde. Evine tabii ki giremiyorum, evlerine de kapılarının önünde, e, bahçelerinde ışıklandırmalar, e, Noel ışıklandırmaları yapmışlar arkadaşlar. Çok güzel ışıklandırmalar yapmışlar. Geyiklerimiz var. Sonra burada bakınız. Bunlar da çok güzel yapmışlar. Hmm, ne tatlı. Mavi ışık da çok güzel olmuş. Pencereler de süslü. Boydan boya çerçevelemişler. Işıl ışıl.
<laughs> Ich, äh, ich mache alle äh, schöne Schönheit im Video. <laughs> Das sieht aber auch schön aus. Super. Oh, Wohnung auch möchte ich. Bisschen, aber so. Nicht gemacht. Okay. Yani Noel ayın yirmi dördüne kadar olan dini bir bayramdır. Ee, bir hafta sonra da yeni yıldır. Yeni yıl e, normal yeni yılın kutlanması, yeni yıla mutlu girilmesi için yapılan bir etkinliktir. Ee, Noel ise dini bayramdır. Onun yılbaşıyla hiçbir ilgisi yoktur. Yani yarım akıllıların insanlara e, yanlış, insanları yanlış yönlendirmesine bayağı sinir oluyorum. Yani Almanlar da bunları yani neresiyle gülüyorlar anlayabilirsiniz. Onlara söylüyorum böyle böyle diye şey yapıyorlar diyorum. Hani yılbaşını dini, Hristiyanların dini bayramıymış, sakın kutlamayınız falan diye şey yapıyorlar, dayatıyorlar dedim de gülüyorlar. Ne alakası var bizim e, Noel bizim dini bayramımız. E, no, yılbaşıyla bir ilgisi yok. Yılbaşının dinle ilgisi yok diyorlar. Gülüyorlar yani onlar nasıl böyle e, insanları e, yönlendirebiliyorlar ve o insanlar da araştırmadan nasıl inanabiliyorlar diye. Kesinlikle arkadaşlar böyle gezdim. E, daha ara yerler var. Birbirleriyle yarıştıkları, bahçelerini düzenledikleri yerler var. E, oralara gidemeyeceğim. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakınız. Abone olmayı, beğeni atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız lütfen. Hoşça kalınız.